Şanlı fetihler bize hiç olmadığı kadar yakındır.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Alparslan Büyük Selçuklu analiz videosu ile sizlerleyiz. Bu hafta pek fazla analiz yapmadık çünkü hiç fragman atılmadı. Daha önce de geç attıkları oluyordu ama hiç atmamazlık yapmıyorlardı. Dizide muhtemelen hala bir şeyleri çözmeye çalışıyor olabilirler arkadaşlar. Yani 61. bölüm final mi olacak yoksa sezon finali mi olacak? Onu çözmeye çalışıyor olabilirler. Çünkü magazin basınında 61. bölümde final yapacağı haberleri ne yapımcı ne de TRT kanalı tarafından doğrulanmadı. Ya da şöyle söyleyeyim, final yapacağı resmi bir kanaldan açıklanmadı. Bu da demek oluyor ki ortada hala devam eden bir ümit olduğunun habercisi. Yani son dakika başrol ikna edilip dizi devam eder ya da yeni başrol ile yola devam edildiyse bu hafta yeni bölüm fragmanının atılmaması bunu göstermekte. Eğer dizi devam ederse muhtemelen bölüm bir hafta ertelenecek. Ertelenme sebebi de hazır olan bölümün yerine yeni bölümü çekilecek olması. Yapımcı her ihtimale karşı B planını da hazırladı. O da bir dahaki sezona pazartesi akşamları TRT'de Selahattin Eyyubi dizisini yayınlamak. Ama Alparslan Büyük Selçuklu dizisini devam ettirebilirse Selahattin dizisini iptal edip bu diziyi dijitalde daha kısa bir şekilde çeker. Final olup olmayacağını 60. bölümün sonunda net bir şekilde öğreneceğiz. Benim içimde hala bir ümit var arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.